Merhaba arkadaşlar, Tamanne YouTube kanalıma tekrar hoş geldiniz. Bugün sizlerle yine Tunus işi tekniğiyle yapılmış çok güzel bir model paylaşacağım. Hemen şöyle yakından göstereyim. Bakın modelim bu şekilde. Yapımı çok basit. Tek renk üzerine kurulmuş bir model. Patik yapabilirsiniz, hırka yapabilirsiniz. Bebek yeleklerinde, battaniye modellerinde, istediğiniz birçok yerde kullanabileceğiniz bir model. Bakın modelim bu şekilde çok da güzel duruyor. Sanki böyle pirince benziyor gibi benzettim ben birazcık. Farklı durdu. Şöyle göstermek istiyorum modelimi. Evet, bakın modelim böyle. Şimdi modelimin yapımında orta kalınlıkta bir ip kullandım ve 3 numara tunus şişi kullandım. Sizler de ipinizin kalınlığına göre şişlerinizi ayarlayabilirsiniz arkadaşlar. Şimdi hemen birlikte yapımına başlayalım. Modelin ilmek sayısını istediğiniz sayıda başlayabiliyorsunuz arkadaşlar. Herhangi bir sayıya gerek yok. Ne kadar istiyorsanız, yani çift sayı, tek sayı diye bir şey yok. İstediğiniz ilmek sayısıyla başlayabilirsiniz. Evet, şu kadar zincir çektim. Şimdi böyle arka yüzünü çevirip her bir zincirden bir tane bu şekilde ilmek çıkarıyorum. Arka yüzünü çevirdiğimde uç kısmı çok fazla kıvrılma yapmıyor arkadaşlar. Yoksa hiçbir farkı yok. Zaten siz tabanına lastik örerseniz, örneğin yelek yapacaksınız diyelim ki lastik örüyorsanız bunu yapmanıza bile gerek yok. Nasıl istiyorsanız o şekilde başlayabilirsiniz. Ben sadece çok kıvrılmasın diye bu şekilde çevirerek yapıyorum. Evet, bakın her bir zincirimin içerisinden bir tane ilmek çıkararak bu şekilde normal tunus işi başlar gibi aynı şekilde başlıyorum. Şimdi ilk ilmeğimi tek, diğer ilmeklerimi 2 2 çekerek sıramın başına kadar gidiyorum. Bakın ikişer ikişer çekerek sıramın başına kadar gidiyorum. <clears throat> Evet, bakın buraya kadar geldim. Şimdi bu benim birinci ilmeğim. Şimdi bu sıradan itibaren modelimi yapmaya başlıyorum. Bakın bu şekilde almıyorum arkadaşlar. Hemen bunu ikinci ilmeğimi yani şöyle alıyorum. Soldan sağa doğru hafif ilmeğinizi şöyle genişletirseniz daha kolay alabiliyorsunuz. Bu şekilde alarak ördüm. Bakın iki ilmek birbirine yaklaşmış oldu. Sıradakini düz alıyorum. Bir diğerini, yani bunu bu şekilde alıyorum.
Şimdi sıradakini düz aldım. Bir sonraki ilmeğimi bu şekilde aldım. Sıradakini düz aldım. Bir sonrakini bakın bu şekilde soldan sağa doğru aldığımda iki ilmek bir araya gelmiş oluyor. Bunu düz olarak alıyorum. Bu ilmeğimi şöyle soldan sağa doğru alacağım. Bu şekilde sıramın sonundaki ilmeğimi normal olarak örüp sıramı tamamladım. Şimdi ilk ilmeğimi tek, daha sonraki ilmeklerimi 2 2 çekerek sıramın başına kadar geliyorum. Evet, bakın buraya kadar geldik. Şimdi az önceki sıramızda hemen ikinci ilmeğimi soldan sağa doğru almıştım. Bu kez bunu düz alıyorum çünkü modellerim şimdi bunların aralarına denk gelecek. Bunu bakın hafif şöyle uzatıyorum daha kolay almak için. Bunu bu şekilde aldım. Bakın bunun tam ortasına denk gelmiş oldu. Sıradakini düz aldım. Bir sonrakini bu şekilde soldan sağa doğru aldım. Bakın bunu düz alıyorum. Şunu nasıl yaptım göstermek istiyorum. Hafif şöyle uzatıyorum ilmeğimi daha rahat yapabilmek için. Şu şekilde soldan sağa doğru alıyorum. Bunu düz olarak aldım. Bunu soldan sağa doğru aldım. Şimdi sıramın sonunda iki ilmeğim kaldı. Bunun ikisini de düz olarak alıp sıramı tamamlıyorum. Çünkü en son kenar ilmeğime denk geldiği için burası içe doğru bükülsün istemiyorum. Düzgün çıkması için sonunda bu şekilde oluyor. Şimdi yine ilk ilmeğimi tek, diğer ilmeklerimi ikişer ikişer çekerek sıramın başına kadar gidiyorum. Evet, şimdi tekrar modellerimizi aralara denk getireceğiz. Bakın. Şimdi yine bakın en başa yapacağım hemen. Yani şunu böyle almıyorum. Bakın arkadaşlar bu şekilde buradan bu tarafa doğru bu şekilde aldım. Sıradaki ilmeğimi düz aldım. Bir sonrakini bu şekilde aldım. Sıradaki ilmeğimi düz aldım. Bir sonrakini bu şekilde aldım. Sıradakini düz aldım. Bir sonraki ilmeğimi bu şekilde aldım. Bunu düz aldım. Sıradakini bu şekilde aldım. Sıramın sonundaki ilmeğimi şöyle arkaya düşen teliyle ikisini bir aldığımda bu şekilde daha düzgün duruyor. Şimdi yine ilk ilmeğimi tek, diğer ilmeklerimi ikişer ikişer çekerek sıramın başına kadar geliyorum. Evet. Şimdi bakın buraya model denk geldiği için bu kez şu ikisinin birleşmesi gerekiyor. Bunu düz olarak örüyorum. Bir sonraki ilmeğimi bakın şunu hafif şöyle uzatıyorum daha rahat örebilmek için. Daha sonra buradan bu şekilde ördüğümde bakın ikisi birleşmiş oluyor. Sıradaki ilmeğimi düz ördüm. Bir sonrakini bu şekilde ördüm. Sıradakini düz ördüm. Bir sonrakini bu şekilde ördüm. Bunu düz olarak ördüm. Bunu bu şekilde ördüm. Sıramın sonunda kalan iki ilmeğimi bu sıramda düz olarak ördüm. Şimdi önce bir, sonra iki iki şeklinde çekerek sıramın başına kadar gidiyorum. Evet, bakın bu şekilde. Şimdi yine ne yapacağız? Bakın bu kez hemen şunu hafif şöyle uzatıyorum. Rahat yapabilmek için soldan sağa doğru bakın bu şekilde yapıp örüyorum. Sıradakini düz ördüm. Bir sonraki ilmeğimi hafif şöyle uzatarak gevşeltiyorum. Daha rahat örebilmek için bu şekilde örüyorum. Bir sonrakini düz ördüm. Bunu bakın bu şekilde örüyorum. Bunu düz ördüm. Bir sonrakini soldan sağa doğru aldım ilmeğimi. Bunu düz olarak ördüm. Bu ilmeğimi bu şekilde ördüm. Sıramın sonundaki ilmeğimi bu şekilde örüp sıramı tamamladım. Bakın.
Dediğim gibi battaniye yapımında birçok yerde kullanabileceğiniz bir model. Bebek yeleklerinde kullanabilirsiniz. Pembeyle daha hoş durdu sanki. Bununla birazcık daha ağır durdu. Evet. Modelim bu şekilde yapılıyor arkadaşlar. Tunus işi örgü seven arkadaşlarım bu modeli mutlaka kullanacaklardır. Çok da muntazam ve düzgün duran bir model. Evet, beni dinlediğiniz için çok teşekkürler. Başka videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.